Eserin adı Büyük Rahatsızlık. Eserin yazarı Georges Balandier. Riske girme, yönetme. Risk büyüyor. Hipermodernliğin ufkunu karartıyor. İki asli boyutta sunuyor kendini. Bir yanda teknoekonomist gücün yayılımı süresince doğada işleyiş bozuklukları meydana getirerek aralıksız artması, diğer yanda toplumsalın ve iktidarların yapı bozumunun emniyet takıntılarını güçlendirerek yaygınlaşması var. Bu iki boyutta da olayları denetlemeye yönelik kibirli bir iddia ve egemenlik zaaflarının yarattığı bir gölgelenmenin sorgulanması söz konusu. Bu iki yaklaşım dönem dönem birbiriyle çelişir ve bu çelişmeden kolektif kuşku, bireyin geri çekilmesi, çağdaşların bir arada yaşadıkları global dünyanın geleceğiyle ilgili belirsizlikler doğar. İçinde bulunduğumuz çağın paradoksal karakteri çağdaşlara yollarını şaşırtıyor ya da onları hissizleştiriyor. Bilgi edinme imkanları asla bu kadar güçlü araçlarla desteklenmemişti. Üretim ve hizmete yönelik kolektif eylem türleri maddi kısıtlamalardan hiç bu kadar azade olmamıştı. Canlılık alanında kazanılmaya devam eden zaferler insan ömrünün uzatılmasına hiç bu kadar hizmet etmemişti. Ancak tüm bunlar paylaşılabilir, yaygınlaştırılabilir bir ilerlemeyi, edinilmiş imkanlar düzeyine çıkartılmış medeniyet formlarını üretmekten uzak gibi görünüyor. Bu çağın insanlık durumunda tartışmasız bir üstünlüğü, büyük felaketlerden bağımsız bir durumu ortaya çıkardığı söylenemez. Üst modernitenin kaynağını bulduğu ve gücünü ilerlettiği sahalarda bunu gözlemleyemiyoruz. Hele hele üst modern üstünlüğün bağımlılık ilişkilerini beslediği, güçlenen bir yoğunlukla feci negatif etkiler ürettiği alanlarda durum hiç böyle değil. Bazı tabirlerin kullanılma sıklığı, toplumsal ortamın dil alışkanlıklarından veya hızlı yaygınlaşmalarındaki zamanlamadan fazlasına dikkat çeker. Örneğin, ortalıkta fazlaca dolaşan ve laf aralarında oldukça kullanışlı olmayı sürdüren risk böyle bir tabirdir. Önce nükleer risk, başka her türden riski gölgede bıraktı. Ardından yerini pandemik ya da yepyeni formatlardaki biyolojik diğer risklere bıraktı. Fakat genellikle bu şekilde adlandırılan risklerin çoğu bilinen toplumsal sorunların ve yanlış işleyişlerin sonucu olarak risk haline gelir. Çözüm üretmedeki yetersizlikleri, emniyet takıntılı yenilikleri üreten şiddet biçimlerindeki değişimi ortaya koyan sorunların sonucu olan risklerdir. Risk tabiri şehirleri, mahalleleri, nüfusları ve kişileri belirtecek şekilde çok çeşitli sözcük çiftleri içinde kullanılabiliyor. Faaliyet alanları, deney mekanları, eğitim alanları, caddeler ve otoyollar da aynı şekilde risk ihtiva ediyor. O kadar farklı kullanımları oluyor ki, Doğadaki denge bozulmaları ve düzensizliklerin yol açtığı tehlikeler, doğal riskler neredeyse unutuldu. Ancak bir felakete ve feci sonuçlara yol açtığında hatırlanıyor. Risk kavramı oldukça eski. Etimolojisi Yunan veya Latin kaynağına bakıldığında kök veya kesik kelimelerini çağrıştırır. Bir yanıyla kök salan veya kök sap şeklinde yayılan, diğer yanıyla kesen, ayıran şeylerle ilintili. Bu metaforu niçin sonuna kadar götürmeyelim? Risk, sabit bir düzenin parçası olan şeyi yerinden ediyor. Onu kopararak tehdit ediyor. Onu daha yeni veya benzersiz bir şey için maceralı bir arayışa teşvik ediyor olabilir. Bir defa üstlenilen risk kök salar, etki alanını yaygınlaştırır. Kök sap halinde gelir. Toplayarak yayılır ve kuvvetlenir. İşte bu anlamda güncel modernliğin dinamiğiyle sürekli yayılan risk bizi bir risk toplumunun şekillenişini tespite sürüklüyor. Geçmişte baskın bir özellik, toplumsalın bir biçimini ve tezahür ettiği çağı imleyebiliyordu ve bu işlem içinde risk yer almıyordu. Katkısı olan başka kerteler vardı. Talihin ve mukadderatın, nihai cezanın ve kefaretin kaynağında yer alan kutsal, ihtişam ve zaferle itaati ve inancı bir araya getiren ilk dönem siyaset, pratik aklın, bilimin, güzel sanatların ve birey odaklı eğitimin ilerleyişini saygın hale getiren ideoloji, eşitlik, genelleştirilmiş laikliği, halk ve cumhuriyeti yücelten ikinci siyaset tarzı gibi. Bu baskın referanslar maddi ve de gayri maddi bir semboliğe yaslanıyorlardı ve belirli dönemlerde damgalarını vurdukları tarihin belli başlı hareketlerine müdahil oldular. Gel gelelim çıkardığımız bu kaba şecereye 20. yüzyılda öncelikle de şiddeti ve siyasal terörü nihai ve mükemmel bir topluma ulaştıracak uğursuz araçlar olarak kullanan, tarihi sona erdirmek niyetiyle özgürlükleri zararlı ve bulaşıcı bir verimsizlik unsuru sayarak elin bir zapturapta maruz bırakan totaliterizmler tarafından ket vuruldu. İkinci olarak da engeli geçtiğimiz yüzyılın son çeyreğinde hızlanan, imkansızın sınırlarına yorulmaksızın dayanan modernite koydu. Modernite dünyayı ruhen ve bedenen de insanı yeniden şekillendirerek nihai bir kusursuzluğu gerçekleştirmeyi hedefler. Bu dönemde hareketin kendisi referans figürü haline gelir. Hareket, içine dahil olup sürüklenenler için başarılan şeylere dair eksik bilgiye sahip olmanın doğurduğu kuşkular yüzünden belirsizlik anlarına ve karşılaşılan risklerin büyüklüğü ve riskleri azaltma yetkinliğine dair şüphe yüzünden endişeyle kaygı dolu dönemlere yol açıyor.
Üst modernite yapabilme gücündeki bu benzersiz sıçrayışla büyülenmiş durumda, fakat ortaya çıkardığı güçten yana kaygı da duyuyor. Tarih içerisinde kendi geleceğine yön veren insanın her türlü aşkın otoriteden sıyrılışla, üzerinde tek başına sorumluluk iddia ettiği tarihselliğin yerine otonom hale gelmiş bu gücü geçirmek büyük risk. İnsanı vahim şekilde tehdit eden şeyin suçu demek ki yine sadece kendisine ait. Kendi hakimiyeti dışında kalan ve onu hala kapasitesini aşan doğanın zorluklarına maruz bırakan şeyi inkar etmesinin veya bilinçli olarak unutmasının bir sonucu. Bilim ve teknik bir arada kendi besledikleri riskleri ortadan kaldırabilecek bir egemenliği geliştiriyor görünüyor. Makine sistemlere, enformasyon ve iletişim ağlarına yaslanan örgütlenme ve iktidar sistemleri insanları daha iyi yönetmeye, olaylara daha iyi vaziyet vermeye yetkin görünüyor. İnsan hareketliliğindeki büyük artış, insanların birbirlerini tanımaları, aralarına çekilen engelleri kaldıracak alışverişler içine girmeleri açısından elverişli görünüyor. Gel gelelim aynı zamanda felaket, salgın, emniyetsizlik ve şiddet örnekleri, onlara kalıcı biçimde direnç gösteremeyen bu dış görünüşü alt üst edebiliyor. Kadir mutlak modernitenin sınırlarını çizebilen en nötr ve en rasyonel, dolayısıyla da en yaygın form risktir. Elbette sözcük çok amaçlı hale gelmiştir. Ancak onu karakterize eden şeye en uygun söz olmayı sürdürüyor yine de. Sayıların hakimiyeti, fenomenlerin istatistiksel ifadesi, kullanılan güçlerin dinamiği, olasılıkçı değerlendirmelere büyük itibar sağlıyor. Bu aslında risk hesabına başvurmaktır. Toplumsal alanların teknikleşmesi ve hızla genelleşme yolunda oluşu, kazalara daha açık bir ortam sağlıyor. Endüstriyel felaketler, arızalı sistemlerin zincirleme şekilde doğurduğu feci sonuçlar, canlılığın manipülasyonunun henüz bilinmeyen neticeleri. İhtiyat ilkesi bu riskleri yok etme çabası içerisinde. Her zaman uyulmasa da dile getirildi. Gezegenin hızla şehirleşmesi bir yanda toplumsal ve birlikte yaşama tarzlarını bozarken, diğer yanda örgütlenmeleri hala istikrarsız olan, kırılgan düzenlemelere dayanan ama sürekli genişleme halinde olan bir dünya inşa ediyor. Bu iklimde emniyetsizlik çok biçimli boyutlar kazanıyor, sirayet ederek yayılıyor, kişiler arasındaki ilişkileri zaman zaman şiddetlenen bir emniyet saplantısıyla zayıflatıyor. Bilgi ve yaratıcılığa destek veren, çok sayıda malumat kaynağına erişim sunan, aygıtların akıllı denilen makineleri ve şebekeleri bir araya getiren sistemler. Kötü niyetli bir müdahale ile işleyişleri bozulabilir veya kötüye kullanılabilecek şekilde çarpıtılabilir. Kullanım prosedürlerine ve içeriklere erişen virüsler, maddi olmayan riskin aldığı biçimlerden biri. Sonuç almanın, performansın ve aşmanın en genel anlamıyla risk ekonomisinin konusu olan şeylerle uğraşmanın yüceltilmesi.
Risk içeren pratikleri besleyen baş döndürücü tutkularda da ortaya seriliyor. Bunlar emniyetçi davranışlara içkin bir mecalsizliğin reddini, ihtiyat ve sınırları reddederek imkansızlıkla bir tür kişisel hesaplaşmayı dışa vuruyorlar. Risk, zararlı sonuçlar üreterek öngörülmez olumsuz sonuçlar veya başarısızlık doğurarak ortaya çıkan ya da çıkması muhtemel şeyleri açıklıyor veya açıklamaya çalışıyor. Üst modernite bu sözcüğün kullanımını yaygınlaştırarak özellikle de toplumsalın artan teknikleşmesini açığa vuruyor. Dili kendi ilerleyişine uyduruyor. Her türlü başka dili silme, deyim yerindeyse riski pahasına dili sahipleniyor. Yapabilme gücünün mantığına nasıl yaşanır mantığı karşısında üstünlük tanıyor. Aynı şekilde sonuçların hesaplanabilirliğine de varoluşsal kuşku ve sorgulamalar karşısında paye veriyor. Kadın erkek her insan için hayat güzergahını riske maruz kalmadan kat etmek imkansız hale geliyor ve hayata risklerin yeni tekno güçler tarafından getirilmesini, geriletilmesini garanti edecek, giderek güçlenen bir korunma beklentisi içinde bakılıyor. Sürekli gelişmekte olan güç böylece ikili bir boyutta belirginleşiyor. Tehlikeyi büyüterek katlanan risk boyutu ve insanın kırılganlığına, insanlık durumunun kusurlarına çare bulmak için hızla büyüyen iktidar. Ölüme istikrarlı biçimde geri adım attırılması, önce insan ömrünün uzatılması, ardından da ölümün muhtemel yok oluşu beklentisi sonunda tüm riskleri yenecek benzersiz bir iktidarın kanıtını sunar gibi. Artık tanrıların hoşnutluğunu veya bu dünyada kazanılan erdemlerle kurtuluşu arayarak yaşamak değil. Riske karşı savaşta ve bu savaş hep yeniden başlıyor, kazanılmış zaferlerden en iyi şekilde yararlanmak söz konusu. Yazgı siliniyor. Riskin artan tesiri ve rastlantılar yazgının ikamesi haline geliyor. Eski Grek mitolojisinde yazgı, tanrıların üzerinde olan ve onları yoldan çıkartan üstün bir güçtür. Modern düşüncede ise insanlar, dünyada vaziyet etmekle yükümlü oldukları arızaların sorumluluğunu yazgıya yüklerler. Böylece yazgı güçsüzlüklerini örter ve onları sorumluluktan kurtarır. Bugün ise risk her iki işi birden görüyor. Hem gücün yetersiz kaldığı eşiği hem de teknikçi kibrin zafiyetlerini işaret ediyor. Yunan tanrılarının üzerindeki yazgı misali, teknoekonominin yarattığı güçlere kendi üstünlüğünü dayatan bir süper güç konumunda. Belli bir yerde denetim altına alınsa da başka yerlerde, başka biçimlerde sürekli yeniden ortaya çıkıyor.
İlk özgün formunda yazgı kahramanlar ırkından ayrıştırılamayacak bir şeydi. Güce bağlı ve onunla yaşamını sürdüren günümüz demir ırkının ortaya çıkmasıyla birlikte risk avcıları kahramanların yerini alıyor. Teknobilim bu ırkı olduğu kadar daha fazla bilme gücünü, dünyaya ve varlıklara yeniden şekil verme gücünü de doğuruyor. Zıvanadan çıkmış yaratma tutkusu körlüğe varacak bir sarhoşluğa yol açabiliyor. Risklerle yüzleşen girişimcilerin bu girişimi riskin gerçek boyutlarının anlaşılmasına ve gezegen çapında bir yayılım kazanmasına yol açıyor. Piyasanın fatihleri işgali fütursuzca ilerletiyor. Zaferleri sırasında ortaya çıkan hastalıkları hafifletme işini toplumsal güvenlikçilere bırakıyorlar. Risklerle yüzleşmeye sürükleyen bu hareket, yazgıya karşı girişilen kahramanca mücadelelerin yerini alıyor. Bu ikame tam ters yönde tezahürler olmasına rağmen trajik olanın yitip gitmesiyle mi sonuçlanacak? Tragedyanın beşiği Antik Yunan'da da lirik şiir ve destandan çıkan ve bir model olan trajik kahraman problem haline gelmişti. Parçalanmış vicdanı yansıtıyor, insanı çelişkili, anlaşılmaz bir varlık haline getiriyordu. Kent devletinin düzenini temellendirip meşrulaştıran ilkelere yönelik eleştirel bir aktöre dönüşüyordu. Böylece tragedya, insan siyasetinin ve aşkın güçlerin karşı karşıya geldiği siyaset dünyasına gönderme yapmaktaydı. Üst modernite ise hareketliliği, istikrarsızlığı ve dönüştürücü kuvvetiyle tragedyanın doğduğu yollar üzerindeki izleri bozuyor veya siliyor. Modernitenin büyü bozucu gücünü bir kere daha terennüm etmek, aşkın güçler hayaletini anıp onun mevcut insanlık durumunun trajiğine artık biçim veremediğini yinelemek yeterli değil. 19. yüzyıl meyvesi modernite, aklı ve onun ürünü bilgilerin zaferini, teknoloji devrimlerinin güçlendirdiği pratik sanatların ikisiyle girişilen ilerleme yürüyüşünü kutladı. Dünyanın şeklini değiştirme iradesiyle daha insani bir gelecek umudunu kuvvetlendirdi. Fakat sonraki yüzyılda dünya savaşlarının yıkıntıları ve totaliter rejimlerin gerçekleştirdiği gerici barbar hücumlar altında umut ilkesi söndü. Kargaşa, barbarlık ve harabeler devri yaşandı ve bunu güncel üst modernitenin hüviyetini kazanmaya başladığı şantiyeler devri takip etti. Üst modernite şimdiye kadar bilinmeyen dönüştürücü bir kuvveti bünyesinde taşıyor. Maddi dünyaya egemen olurken onun ikizi gayrimaddi bir dünya üretiyor. Sınırlar üzerinde ve tarafından dikilen engelleri yıkıp geçiyor. Çağdaş insanda yapabilme gücünün artmasıyla özgürlüğün de arttığı güvenini doğuruyor. Fakat esasen güce dayanan bu özgürlük kendisine karşı da dönebilir. Yani mukadderatın harekete geçirici güç olduğu trajedinin yerini bir özgürlük trajedisi alıyor.
Aşkınlığın buyruklarına artık riayet etmesi gerekmeyen ama yaptığı çağdaş insan tanımı ve sürekli artan bir gücün kullanımı sırasında gösterilen bilinçli itidal nedeniyle kendisine yine sınırlar koyan bir özgürlük söz konusudur. Eserin adı Büyük Rahatsızlık. Eserin yazarı Georges Balandier.